Anadolu'nun hemen hemen her yöresinde, her köşesinde buna benzer bir öyküyü duymuşsunuzdur, işitmişsinizdir. Ay köyün üzerini soluk ışıklarıyla aydınlatırken Hatice nine harmanda kalan son buğdaylarını toplamak için sabanını sürüyordu. Gündüz sıcağında çalışmak zor olduğu için gece serinliğinde işini bitirmek istemişti. Tırmığını savururken uzaktan gelen tuhaf bir müzik sesi duydu. Ay gökyüzünü aydınlatıyordu. Köyün düğünleri genelde köy meydanında olurdu. Ama bu ses tarlanın hemen yanındaki koruluğun derinliklerinden geliyordu. Merakına yenik düşen Hatice nine elindeki işi bırakıp sese doğru yürüdü. Gecenin karanlığında ay ışığının zar zor aydınlattığı patikaya girdi. Adımları attıkça müzik sesi daha da yükseliyor, ince bir zurna sesi kulaklarında yankılanıyordu. Meraklanmıştı, kalbi hızlanmıştı. Ama yaşadığı yılların tecrübesiyle korkularına meydan okuyarak ilerledi. Biraz daha yürüyünce açık bir alana çıktı. Önünde hayatında hiç görmediği kadar büyük ve ışıl ışıl bir düğün kurulmuştu. Masalar, sandalyeler yoktu. Ama ortada dönen onlarca insan çılgınca dans ediyor, halay çekiyordu. Kadınlar renk renk elbiseler içinde, erkekler ise eski zaman beyleri gibi giyinmişti. Şaşırmıştı Hatice nine. Ancak yüzlerinde garip bir ifade vardı, gözleri karanlıktı, gülüşleri soğuktu. Hatice nine şaşkınlıkla onları izlerken yanına bir kadın yaklaştı. Hatice nine ürperdi. "Buyur ana, düğünümüze hoş geldin, bir otur soluklan." Kadının sesi kalın, garip ve tınılıydı. Hatice nine içinden dualar okuyarak bir adım geri çekildi ama adeta büyülenmiş gibi hareket edemiyordu. Birden davullar hızlandı, zurna acı acı öttü. Dans edenler birden dönerek yüzlerini Hatice nineye çevirdi. O an fark etti. Onların ayakları yere basmıyordu.
Evet, düğünde oynayanların ayakları yere basmıyordu. Hatice ninenin nefesi kesildi. Tam kaçmak için arkasını dönecekken omzunda bir el hissetti. Başını çevirdiğinde gözleri olmayan yaşlı bir adam ona bakıyordu. "Sen," dedi, "sen bizim düğünümüze izinsiz geldin. Artık gitmek yok," dedi. Adam gülümserken ağzındaki o iğrenç çürük dişleri gözüktü. Hatice ninenin dizleri titredi, bir çığlık atıp kendini yere attı. Gözlerini sımsıkı kapatarak kelime-i şehadet getirdi. O an rüzgar uğuldadı, zurna sesi yerini kısık kahkahalara bıraktı. Birden etrafındaki tüm ışıklar söndü ve düğün alanı karanlığa gömüldü. Hatice nine gözlerini açtığında harmanın ortasında dizlerinin üstünde oturuyordu. Samanlar savrulmuş, sabah olmuştu. Az önce gördüğü düğünden eser yoktu. Kalbi deli gibi atıyordu. Kendini toparlayarak koşa koşa köye döndü. O günden sonra Hatice nine bir daha, bir daha asla gece harmana çıkmadı. Köydeki gençlere de hep aynı öğütü verdi. Gece vakti tarlada kalmayın. Kimin düğününe gittiğinizi, kimin düğününe gittiğinizi bilemezsiniz. Eğer sizin de buna benzer deneyimleriniz, duyduğunuz öyküler varsa lütfen yorumlara yazın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.